Peki muska yapmak, yanında taşımak caiz midir? Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki men allake temimeten fakat eşrake. Kim muska boynuna asarsa o müşrik olur. Men allake temimeten fakat eşreke. Fakat bu hangi muskadır? Eğer içinde Allah'a isyan cümleleri varsa, bir takım nazarla alakalı boncuklar vesaire varsa bu şirk olur. Fakat eğer muskanın içerisinde ayeti kerimeler varsa, Efendimiz Aleyhisselam'ın şifa duaları varsa, peki bu durumda kişi muskayı boynuna asabilir mi, takabilir mi? Abdullah bin Amr radıyallahu anh küçüklere biz yapardık diyor. Küçük çocuklar onlara yazarlar, boyunlarını asarlar. Büyük olanlar ise şifa ayetlerini bizzat kendileri okurlardı. Büyükler şifa ayetlerini okurlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın şifa dualarını okurlar. Ama küçük çocuklara yapılabilir. Peki büyük olan birisi bu tür şifa ayetlerini yazmış olsa, onları kapatsa, muhafaza etse, helaya girerken açık olmasa onlarla beraber girebilir mi? Abdullah bin Amr bunun bu ifadesinden hareketle diğer bazı ulemanın da görüşüyle caiz değildir diyenler de var. Bunların görüşünden hareketle taşıyabilirler. Fakat okumaları daha evladır. Şifa ayetlerini her Müslümanın kendisinin okuması evla olan budur kardeşim. Ama küçük çocuklara bunu yaparlarsa caiz olur. Peki Efendimiz men allaka temimeten fakat eşreke, kim hemail muska taşırsa o şirke girmiş olur. O hangisi? İçinde böyle bir takım uyduruk şeyler yazıyorlar, yıldızlar yapıyorlar vesaire. Bunlar batıldır, caiz değildir kardeşim. Bunu sektöre dönüştürdüler. Bir kişi bunları yapıp bunların karşısında para karşılığında para alamaz. Şifa ayetleri Allah rızası için okunur. Kendiniz okuyun, birbiriniz okuyun. Efendimiz Aleyhisselam Felak, Nas, İhlas bunlar her gece yatmadan önce okurdu. Eline üfler, sonra yüzüne sürerdi sallallahu aleyhi ve sellem.